Üsküdar Belediyesi Türkiye Cumhuriyeti'nin polis eşliğinde koruda yol çalışmaları yapıyor gördüğünüz gibi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun adama? Adama bir şey yapıyoruz. Sakin ol. Arabanın altında kalacak. Sakin.
Abi, abi. Kurban oldum. Kalma ya, kalacak. Senin canın kıymetli değil mi? Kalma lütfen.
Açıl! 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 Kumun altında kalacaksınız.
Ya abi çekmeyin ya, ne çekmeyin. Çekme lan!
İstifa edin! İstifa edin!
Sistemin köleleri!
Olmaz böyle!
Siz de yaptıklarınızdan utanacaksınız yarın bir gün.
Ve mahkemede hesap Mahkemede hesap vereceksiniz.
Olmaz böyle!
Sizin çocuklarınız da ağaçsız.
Böyle olmaz!
Mahkemede hesap vereceksiniz.
Sen kimsin?
Mahkemede hesap vereceksiniz. Mahkemede hesap vereceksiniz.
Hop hop! Ne oluyor?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Ulan amma hakaret aldın be!
Sen kimsin?
Mahkemede hesap vereceksiniz. Mahkemede
Kardeşim mahkeme kararı var ya.
Sen kimsin? İki tane kimsin? Evet, doğru konuş. Doğru konuş. Düzgün konuş, yediririm sana o lafları. Terbiyesiz. Sen kimsin? Sen kimsin? Kimsin?
Doğru konuş.
Kimsin? Dökerim yaparım. Kimsin? Yalasın.
İkiniz bak, sen de o burayı gerdin. Burayı gerdin. İkiniz. Sen, sen sabahtan beri ulaşmaya çalışıyorsun. Sen herkese laf yetiştiriyorsun. Herkese laf yetiştiriyorsun. Herkese.
Sen
Kadına.
Ya ne yapmamızı bekliyorsunuz?
Daha senin yetkin yok mu? Yok yok yetkisi mi?
Yok tabii.
Koruma kurulu kararı Çekil.
var. Biz halkız.
Nerenin müdür oldu sen?
Mahkeme
Kırdı kırdı ağacı kırdı. Söyle ona indirsin şeyini aşağı. Allah kahretsin sizi.
Doğa, doğa katilleri.
Koru, koru olarak kalacaktır. Üsküdar Belediyesi buraya giremeyecektir.
Doğa katillerisiniz siz. Hiç utanıyor musunuz? Taşkın Bey, hiç utanıyor musun bu yaptığından?
İki ay önce
Döktüğün şeye bak, kırdığın ağaca bak.
Validebağ seksen bin metrekare
Reziller sizi. Şuraya bakın ya.
döşeyecekti. on üç kilometre beton yol döşeyecekti. Şimdi ekosistemi savunmaya çalışıyor. Kim inanır onlara? Halkla, yurttaşla bizleri...
İnsanların üzerine döküyorsunuz. Kumu insanların üzerine döküyorsunuz. Suç işliyorsunuz.
Canlı yayın yapıyorum.
Ben size zarar
Suç işliyorsun.